Bu şu onu kurtarmaz. İşte boynunda bir kemer izi vardı. Ben açıkçası onunla ilgili de şüpheliyim. Onunla ilgili şüpheliyim.
Ne anlamda şüphe duyuyorsunuz? Şimdi o hani dediniz ya,
Hani Amerikan filmlerinde de izlersiniz ya.
bizim o gece yaşadıklarımız Amerikan filmlerini geçti ama yani hani.
Hayır şunu size, hayır Amerikan filmlerinde de yaşarsınız ya. Oğlum senin bu işin içinde olmadığın anlaşılmasın diye suratıma bir iki yumruk at denir. İşte ayağına mermi sıkarsın vesaire falan. Şimdi yani böyledir anlamda söylemiyorum ama eğer değilse bu memleketin Genel Kurmay Başkanı'ndan beklediği şey şuydu. Serbest kaldığın andan itibaren 1. Ordu Komutanı gibi çıkardınız. Ya bu memlekette Allah aşkına albaylar meydanlarda çıktı konuşma yaptı ya. O, yani olmayan şeylerdi.
Yazılı açıklamayı yeterli bulmuyor musunuz?
Ya ne açıklaması? Açıklama ne zaman oldu? Daha bugün yaptılar açıklamayı. Ben ilk geceden bahsediyorum.
Sonra olayın hemen akabinde o gün de bir açıklama geldi.
Bakın serbest kaldığı an kaç ise Cuma'yı cumartesiye bağlayan, yani cumartesi sabahı bağlayan, cumartesi sabahı kaç ise 6'da mı, 7'de mi, 8 mi, 9 mu neyse ilk yapması gereken şey şuydu. Tabii ki hükümeti bilgilendirdikten sonra çıkacak kameraların karşısına bir ihanet çetesinin saldırısına uğradım. Görevin başındayım. Bunlarla kanımızın son damlasına kadar mücadele edeceğiz ve ülkenin huzurunu sağlayacağız. 12.25'e kadar Başbakanın yanında görünceye kadar şey çıkmadı. Birinci Ordu Komutanı bile açıklama yaptı. Bilmem hangi ilin alay komutanı bile açıklama yaptı. Genel Kurmay ortada yok. En iyi niyetle yapılan yorumla hareket etmek gerekirse. Bakın, esir düşmüş bir komutan Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yönetemez. Bakın, en iyi niyetle yaptığım yorum. Böyle şey olmaz. Yıldırım Beyazıt Timurlenk'e esir düştüğü zaman Timurlenk kendisini